Mustafa Sabri Beşer, İnternet Haber. Jennifer Lopez kaç asgari ücret eder? Sosyal adaletsizliğin ve gelir dengesizliğinin ne kadar bozulduğuna dair çarpıcı bir örnek. Bir garip memleketiz vesselam. Bir tarafta asgari ücretle geçinmeye çalışan, daha doğrusu geçinemeyen, açlık sınırının altında yaşayan milyonlarca insan varken, diğer taraftan bir ecnebi şarkıcıyı ayakta dinleyebilmek için üç tane asgari ücrete eşdeğer olan yedi bin lirayı veren insanlar da var. Ecnebi şarkıcıyı locadan dinlemek isteyenlerin ödediği parayı telaffuz etmeye ise vicdanım el vermiyor. Ünlü şarkıcı Jennifer Lopez'in Antalya'daki konserine iki gün kala biletler tükenmiş. Dünyaca ünlü şarkıcıyı ayakta dinlemek isteyenler yedi bin lira, locadan izlemek isteyenlerse elli bin avro, yaklaşık üç yüz bin lira ödemiş. Amerikalı dünyaca ünlü şarkıcı Jennifer Lopez, It's My Party turnesi kapsamında altı Ağustos Salı günü Antalya'nın Serik ilçesine bağlı turizm bölgesi Belek'teki Regnum Carya Otel'de konser verecek. Sahnede iki saat kalması beklenen Lopez'i ayakta dinlemek isteyenlerin yedi bin lira ödediği konser için ayrılan loca fiyatları ise elli bin avroya çıktı. Antalya'da üç gece geçirecek Lopez, beş yatak odasıyla özel havuzu ve helikopter pisti bulunan kurşun geçirmez camla kaplı üç katlı villada kalacak. doksan kişilik özel ekibi Lopez'le birlikte iki uçakla gelecek. Türkiye'den de altmış kişilik ekibin katılımıyla toplam yüz elli kişilik teknik ekip Lopez'in konserinde görev alacak. Normal konserlerde yetmiş seksen ışık kullanılırken Lopez konseri için otel yönetiminden sekiz yüz ışık talebinde bulunuldu. Öte yandan konsere iki gün kala Regnum Carya Otel yönetiminin Jennifer Lopez'in kalacağı villayla sahne alacağı konser alanında çalışmalara hızla devam ediliyor. Sahne kurulumlarının ve ışık sistemlerinin özel olarak ayarlandığı otel yönetimi tarafından açıklandı. Lopez için Isparta'dan güller getirildiği ve kulis süsleme çalışmalarının başladığı belirtildi. Evet, bütün bu anlatılan haberler ekonomik kriz yaşayan ülkemde yaşanıyor maalesef. Görünen o ki Konkordato ilanlarının birbirini izlediği şu günlerde kriz bazılarına hiç uğramamış. Bir tarafta her türlü ihtiyaç malzemelerine zam üstüne zam yapılırken diğer tarafta iki saatlik bir konser için yüz binlerce lirayı gözden çıkaran insanlarımız mevcut. Bir tarafta yaklaşan Kurban Bayramı vesilesiyle dünyadaki fakir insanlara bir parça gıda ulaştırmanın derdinde olan insanlar, diğer tarafta bir şarkıcının kaprisleri için gül katliamı yapılması. Bir tarafta emperyalistlerin sömürgeleştirdiği insanların yardım çığlıkları, diğer tarafta emperyalizmin tüketim ve zevk çığlıklarına malzeme taşıyan insanların sesleri.
Daha üç beş gün önce kutsal toprakların hemen yanı başında Arabistan'ın Cidde kentinde buna benzer bir çirkin tabloyu sosyal medya aracılığıyla yeni müşahede ettik. Müslüman toplumlara yönelik emperyal bir çalışma olduğu aşikar değil mi? Bir tarafta iki göz odada yaşamaya çalışan onlarca insan, diğer tarafta beş yataklı havuzlu odalara sığmayan bir şarkıcı. Bütün bu birbiriyle zıt manzaralar maalesef benim ülkemde yaşanıyor. Sosyal adaletsizliğin ve gelir dengesizliğinin ne kadar bozulduğuna dair çarpıcı bir örnek. Eğer bu ülke hala ayakta duruyorsa bu aziz milletin sabrı, İsar ruhlu olması, yardımseverliği, hoşgörüsü sayesinde ayakta duruyordur. İnşallah bir gün bu güzel hasletlerimizi de kaybetmeyiz.